Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda sonsuz döngüden bahsedelim. Hem for ile hem while ile hem de do while ile üçünden de ayrı ayrı yapalım tek videoda. Umarım çok uzamaz. Uzarsa tekrar videoyu böleriz. Arkadaşlar şunu söylemiştik. Bütün döngülerin dönebilmesi için bir koşul olması gerekiyor. Eğer siz bu koşulu doğru belirleyemezseniz döngüleriniz sonsuz bir şekilde devam eder. Hiçbir zaman bitmez. Yani eğer derseniz 10 8'den büyükse dönder. Bu sürekli büyük. Hiç değişmiyor ki. 10 8'den her zaman büyük. Dolayısıyla bu sürekli değişecektir. Bunu hemen üçünden de yapalım hızlı bir şekilde. Hemen önce do while ile yapalım. Burada bir olay yazıyorum. Cout sonsuz döngü devam ediyor dedim. Hatta bir endline koyayım. Endline dedim. Arkadaşlar sonsuz döngü devam ediyor. Endline dedim. Bu arada şunu böyle de yapabilirsiniz. Gelin bunu öğrenelim bu defa. Endline'ı buraya koyuyorum. Hani noktalı virgülle kapatırsınız ama yazının, yani metnin içine ters slash n koyarsınız arkadaşlar. Şu an bu da hatta aynısını şuraya yazayım. Cout sonsuz döngü devam ediyor. Aynı görevi görmekte. Bakın şu an ikisi de aynı görevi görmekte. Ve geldim şuraya. While dedim. Açtım parantezimi, koşulumu yazıyorum. 10 küçüktür 12'den olduğu müddetçe bunu dönder. Bakın bu her zaman döner. Her zaman 10 12'den daha küçük. Çalıştıralım bakın. Bilgisayarımızı güzel bir kasacak. Şu an hatta devam ediyor dedik. Şurada bir şey yapabiliriz. Int'i burada tanımlayabilir miyim bilmiyorum. Hiç denemedim. Int a eşittir ya da yukarıda belirleyip içerine verelim arkadaşlar. Hiç bilmediğimiz bir şey yapmayalım. Integer a eşittir 1 dedim. Şuraya geldim. A artı artı. Aynısını Ctrl C Ctrl V.
Aynısını burada edelim arkadaşlar. Şunu birini bırak, çıkaralım. Yukarıdaki devam etsin. Çalıştırıyorum şimdi. Bakın. Sonsuz döngü devam ediyor. Sayıyı görüyor musunuz arkadaşlar? Ha, diyeceksiniz ki hocam siz sağ tarafına yazdınız. Neden soluna geldi? Bakın burada bir end line koyduk. Yani şöyle yapsaydık. End line'ı bakın bu defa en sonda ama burada en sonda değil. Şöyle yapsaydık bakın sağ tarafında olacaktı. Bakın 300, 700, 800, 1000, 1100, 2000, 3000 yani sonsuz bir şekilde döner. Çünkü arkadaşlar yazmış olduğunuz koşul mantık dışında. Her zaman 10, 12'den küçüktür. Böyle bir döngü arkadaşlar sonsuz döngüdür. Bunu silmeyelim. Şöyle yorum satırı yapalım. Bunu while'la da yapabilirsiniz arkadaşlar. While koşulumuz 10 küçüktür 12 olduğu müddetçe cout dedim. While koşulu devam ediyor. Şuraya da geldim yine. A artı artı dedim. End line. Eksiğimiz var mı? Yok. Çalıştıralım arkadaşlar. Bakın bu defa sadece while koşulumuz dönecek. Yine aynı şekilde sonsuz bir döngü söz konusu. Yine bunu biz for'la da yapabilirdik. For derdik. Integer i eşittir 0, i büyüktür eksi 5. Bakın şu an 0 dedik zaten. Ve geldik i'yi de bir negatif değerle karşılaştırdık. Olduğu müddetçe i artı artı. Şurada geldim yine kopyalıyorum bunu. Ctrl C, Ctrl V dedim. While değil de for döngüsü koşulu devam ediyor dedik. Bakın sıfırdan başlayıp 1, 2, 3, 5. Ha bu arada önce while. Ha çok güzel oldu. Burayı yorum satırı yapmadık. Arkadaşlar bakın. Burayı geçemediği için çok güzel bir şey oldu. Bilerek yapmadık ama hoş oldu. Şurayı geçemediği için hiçbir şekilde for'a başlayamıyor. Bakın. Hep while. Hiçbir tane dahi for yok. Çünkü henüz while'i bitirmedim diyor. Hala yani kaç oldu? 3000 oldu. Hala bakıyor 10 12'den küçük. 5000 oldu. Hala 10 12'den küçük. Dolayısıyla arkadaşlar bakın bu döngüden çıkamadığı için bu döngüye giremiyor. Şunu da yorum satırının içine dahil edelim.
Şimdi bakın sadece for döngüsü gelecek. Yine aynı şekilde for döngüsü devam ediyor. Yani arkadaşlar aslında sonsuz döngüyü öğretme amacımız, gösterme amacımız bunu yapmayın demek. Yani bunu yaparsanız programınız orada tıkanır. Bir sonraki aşamaya gidemez. Yani bundan önce yaptıklarınızı yapar, buraya gelir. Bundan sonra yapması gereken ne varsa maalesef yapamaz. Dolayısıyla sonsuz bir şekilde bu döngü devam eder arkadaşlar. Sonsuz döngüyü de burada kapatıyorum.